Arkadaşlar merhaba, Tarihçe YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Teşekkür ederim. Bir de izlediğiniz bu videoya birkaç satır yorum, bir de beğeni atarsanız memnun olurum. Teşekkürler. Evet, dün gece Sıla Türkoğlu öncelikle bir gecede bir eğlence gibi bir şey gibi bir resmi geldi. Sonrasında bir düğünde, Mardin'de bir düğünde olduğu anlaşıldı. Resimler düştü sosyal medya. Daha sonra Birsen Altuntaş iddiasına göre Sıla Türkoğlu yeni sevgilisi olduğu iddia edilen Ata Ayyıldız'la birlikte resimleri düştü. Yine sosyal medya. Ata Ayyıldız, Sıla Türkoğlu'nun yeni sevgilisi iddiası var. Haber kaynağı Birsen Altuntaş'tır. Şu an resimlerinizi gördüğünüz Ata Ayyıldız'la birlikte Sıla Türkoğlu. Sizler de fikir ve düşüncelerinizi yazarsanız memnun olurum. Videomu izleyen herkese teşekkür ederim ve lütfen bir beğeni yapmayı unutmayın. Teşekkürler.